Hasan Doğan tesislerinden herkese hayırlı akşamlar sayın izleyenler. Bu akşamki karşılaşma yarı final maçı Karayolları Bölge Müdürlüğü Özlem Burma karşısında yapılıyor. Evet, iki takım da yarı final için, daha doğrusu final için mücadele edecekler. Her iki takıma da başarılar dileriz. Ve hakemin düdüğüyle maç başladı. Şeref vurdu dışarıda. İlk atak Karayolları tarafından olacaktı. Evet, şimdi Özlem Burma atağı sayın izleyenler. Evet, sağ tarafa gönderdi topu. Karşılayan Feyyaz. Evet, burada Mahmut Ziya şık hareketler. Sol tarafa Fatih Bozkurt. Şimdi Dursun Köz. Dursun Köz bir şut denemesi, kaleci. Evet, avut vuruşunu Gökhan kullandı. Feyyaz. Fatih Bozkurt. Fatih. Şimdi Şeref. Derinlemesine bir pas. Hasan yetişemedi topa. Avut. Evet sayın izleyenler, Özlem Burma'nın bir atağı söz konusu. Evet, iyi döndü. Orada müdahale. Hakem devam dedi ama Özlem Burma atağı devam ediyor. Evet, uzaklardan bir şut denemesi, kaleci. İkinci pozisyon, çıktı top. Bir hava mücadelesi. Şeref şimdi topa sahip oldu. Ahmet Mıcık bir topuk pası. Şeref ortaya baktı. Yaptı. Mahmut Ziya gelişine müthiş vurdu. Az farklı dışarı çıkan top. Evet, Özlem Burma atağı gene. Or- orada yapılan bir müdahale. Fatih Bozkurt'un yanılmıyorsam eli geldi. Serbest vuruş hemen kullanıldı. Gökhan elinden kaçırdı ve korner vuruşu Özlem Burma. Bekletmeden kullanıldı. Sağ tarafta Şeref var. Evet. Şimdi Dursun. Dursun Köz. Geri oynadı. Şeref yaptı ortasını. Ahmet Mıcık aldı göğsüne. Çizgide vurdu. Korner. Gökhan Kavaklı. Verkaçı başarılı. Şimdi Şeref. Şeref. Kaleye baktı. Vurdu. Ahmet Mıcık vurdu. Dışarıda. Özlem Burma sol taraftan geliyor. Bir orta şansı. Orada kaleci yetişemedi. Korner diyor maçın hakemi. Evet, hemen kullanıldı. Bir şut dışarıda.
Gökhan Kavaklı, Mahmut Ziya, Feyyaz. Tekrar Mahmut Ziya. Mahmut Ziya iyi bir döndü. Şimdi Hasan Çalışkan. Tersine geriye Bozkurt. Fa- Fatih Bozkurt vurdu dışarıda. Evet, Gökhan Kavaklı. Sağ tarafa Dursun Köz'e gönderdi. Dursun. Geriye Şeref. Şeref. Bir güzel çalım. Derinlemesine bir pas Hasan. Hasan çok müsait. Hasan Şeref'e verdi. Şeref vurdu dışarıda. Şimdi Gökhan. Gökhan Şeref'le paslaşması. Uzun bir top. Dursun şık ayrıldı ama orada yapılan bir hareket. Faul. Evet, maç bayağı bir sert başladı. Topun başında Şeref var. Fatih Bozkurt'la bir diyaloğ söz konusu orada. Evet. Maçın hakemi ceza sahasına baktı. Düdüğünü çaldı. Şeref ortasını yaptı. Orada bir müdahale. Özlem Burma'nın defansı. Şimdi Gökhan Kavaklı. Gökhan Kavaklı ve taç. Taç atışını Gökhan kullanacak. Gökhan uzun bir taç atışı. Özlem Burma defansı uzaklaştırmaya çalışıyor. Gelişine Mahmut Ziya vurdu. Dışarıda. Evet, Mahmut Ziya bir sakatlık geçiriyor orada. Sağlık müdahalesi, sağlık personeli daha doğrusu orada müdahale ediyor. Evet, e, yirminci dakikada Mahmut Ziya oyunu Ahmet Şirin'le değişerek devam ettiriyor Karayolları. Evet, sağ taraftan yine Fatih Bozkurt. Fatih, Fatih iyi geldi. Şimdi tekrar Ahmet Mıcık. Ahmet Mıcık kaleye baktı. Sağ, sol tarafa Ahmet Şirin. Tekrar göğsünü aldı Ahmet Mıcık. Ahmet Mıcık vurdu. Dışarıda. Özlem Burma atağı. Ahmet Şirin'in yaptığı hareket faul. Serbest vuruş kullanacak Özlem Burma hemen kullandı. Gökhan Kavaklı kafayla müdahale. Şeref. Sağ tarafa Fatih Bozkurt yapılan hareket. Hakem bir şey yok dedi. Bir şut dışarıda. Evet, orada Gökhan Kavaklı bir müdahale yaptı ve hakem sarı kartını gösteriyor Gökhan'a. En direkt serbest vuruş kullanacak Özlem Burma takımı. Hakem notunu aldı bu arada düdüğümle beraber.
Evet, düdük çaldı. Bir paslaşma. Orada bir müdahale. Top dışarı gönderiyor Özlem Burma takımı. Sağ taraftan şimdi Hasan gidiyor. Hasan. Hasan bir topuk pası. Özlem Burma defansı o, o arada. Evet, müdahaleyi yaptı ve dışarı çıkardı taca. Hemen bekletmeden kullanıldı. Hasan ortasını kaleciye çok yumuşak bir pas gibi oldu. Kolay bir toplu kaleci için. Evet, şimdi baskımız sürüyor. Evet, Özlem Burma atağa Feyyaz müdahale etti. Şimdi Gökhan Kavaklı. Gökhan sağ tarafa Şeref. Kaleye baktı, vurdu, defanstan döndü. Tekrar bir daha kaleci elinden kaçırdı ve korner. Korner vuruşu kullanıldı. Bir kafa Hasan. Orada top boşta kaldı. Gelişine vuruş olmadı. Şimdi Gökhan topu sahibi. Gökhan Dursun Köz orta. Özlem Burma defansı uzaklaştırıyor derken orada Şeref bir müdahale yapacaktı. Bir sakatlık yaşıyor Şeref. Umarım bir şey yoktur Şeref'in. Taç atışı kullanacak Karayolları. Gökhan kullanacak atışı kullandı. Özlem Burma defansı Ahmet Mucuk'un önünde kaldı. Ahmet Mucuk vurdu. Top dışarıda. Out vuruşu kullandı Gökhan. Ahmet Mucuk'un önünde kaldı. Sol tarafta Ahmet Şirin. Kaleye baktı. Tersine geri döndü. Bir vuruş. Defanstan döndü. Güzel bir çalım. Yapılan müdahale faul. Hakem faulü verdi. Karayolları en direkt serbest vuruş kullanacak. Topun başında Ahmet Mıcık var. Hakem düdüğünü çaldı. Ahmet Mıcık kullandı. Barajdan seken top tersine taca çıkıyor. Bu arada hakem ilk yarıyı bitirmiş oldu. Karayolları Bölge Müdürlüğü sıfır, Özlem Burma sıfır. İkinci yarıda görüşmek dileğiyle efendim. Evet, ikinci yarı başladı. Özlem Burma bir atağı. Evet, orada Feyyaz müdahale etti. Taç. Taç atışı kullanıldı. Özlem Burma atağı devam ediyor. Geriye döndüler. Şimdi Hasan. Ahmet Mıcık. Bir müdahale Gökhan. Korner atışı kullanıldı. Orada Feyyaz var.
Evet, sağ tarafa Gökhan. Gökhan Fatih Bozkurt'a. Şeref ileriye gönderdi yine. Evet. Tehlikeli bir orta olabilir. Hasan önde kaldı top. Hasan vurdu dışarıda. Evet, Özlem Burma atağı yine. Sağ tarafa bir orta. Bomboş. Evet, vurdu, kaleci çıkardı. Korner. Korner vuruşu kullandı Özlem Burma. Evet, top taca çıkıyor. Gökhan avut vuruşunu kullandı. Ahmet Mıcık orada. Ahmet Şirin. Sağ tarafa Ahmet Mıcık tekrar. Orada Hasan var. Hasan Hasan vurdu, gol oldu. Fatih'in pasıyla Hasan golü attı. Karayolları bir sıfır Özlem Burma karşısında öne geçiyor. Evet, şimdi Karayolları serbest vuruş kullanacak Fatih Bozkurt'la. Fatih ortasını kesti. Evet, orada müdahale. Uzaklaştırma. Dursun. Dursun kaleye baktı. Dursun vurdu. Çok farklı bir şekilde top dışarı çıkıyor. Evet, Özlem Burma atağı. Evet. Karayolları atağı kesti. Fatih. Fatih derinlemesine bir pas. Ahmet Mıcık. Ahmet. Sol tarafa Şeref. Şeref. Derinlemesine pas. Hasan. Hasan vurdu. Top dışarıda. Şimdi Fatih. Fatih kaptırdı topu. Özlem Burma için bir kontra atak şansı. Sol taraftan geliyorlar sayın izleyenler. Evet, sağ tarafa bir top çıkardılar. Evet, orada kaleci kurtardı. Tekrar ikinci müdahale ve gol geliyor. Durum bir bir oldu. Özlem Burma adına bir bir eşitliği sağlıyor. Bu arada Gökhan'a yapılan hareket, hakem devam dedi. Feyyaz. Evet, tekrar Özlem Burma atağı. Bir şut dışarıda. Özlem Burma atağı. Fatih kesti atağı. Fatih Ahmet Mıcık'ı gördü. Ahmet Mıcık sol tarafa Şeref. Şeref kaleye baktı. Şeref ortası kesti. Direkten dönen top avuta çıktı. Evet, sağ taraftan Özlem Burma tekrar geliyor. Dikkatli olmamız lazım. dokuz numara forması vurdu. Kaleci son anda kaleci. Karayolları atağı. Metin vurdu dışarıda.
Evet, sol taraftan bir orta. Dursun önde kaldı. Dursun vurdu. Az farklı dışarı çıktı. Şimdi Özlem Burma atağını kestiler. Karayolları atağa çıkma peşinde. Özlem Burma'dan bir müdahale. Evet, sağ tarafta tehlikeli geliyorlar sayın izleyenler. Bir çalım, bir pas vu- vuramadı. Ahmet Şirin'de top. Ahmet Şirin atağa çıkarken maçın hakemi ikinci yarıyı da bitirdi. Durum bir bir oldu. Beraberlik söz konusu. Ve penaltılar olacak. İlk penaltıyı Özlem Burma takımı kullanıyor. Kaleci Gökhan kalesini dikkatli. Hakem düdüğünü çaldı. Evet, bir şut. Kaleci Gökhan ikinci müdahale çizgiden çıkardı. Başarısız oldu. Şimdi Karayolları'nın penaltısını Gökhan Kavaklı kullanacak. Hakem düdüğünü çaldı. Gökhan vurdu, gol oldu. Durum iki bir oldu. Özlem Burma takımı penaltı kullanıyor. Gökhan dikkatli. Evet, şut ve gol. Durum iki iki şu an. Dursun Köz geldi, vurdu. Durum üç iki yaptı. Özlem Burma takımı vurdu. Durum üç üç. Evet. Feyyaz kullanacaktı penaltı vuruşunu. Işıklar da bir problem oldu. Evet. Hakem herhangi problem olmadığını söylüyor. Kaleci de aynı şekilde. Kullanılması yönünde. Feyyaz geldi. Feyyaz vurdu. dört üç oldu. Özlem Burma takımı kullanacak. Vurdu, direkten döndü. Başarısızlık daha. Bir adım daha yaklaştı Karayolları finale. Şimdi Ahmet Mucuk'la penaltı kullanıyor. Ahmet Mucuk bu penaltıyı atarsa Karayolları finalde sayın izleyenler. Hakem düdüğünü çaldı. Ahmet Mucuk vurdu ve gol oldu. Karayolları finalde. Karayolları finale adını yazdırıyor. Bravo Karayolları. Evet, Ahmet Mucuk ve Gökhan Bağ yan yana gördüğünüz gibi.
Teşekkürler Karayolları. Teşekkürler Özlem Burma. Bizi izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın.